Adım Fluttershy. Dostlarımla kamp yapıyorum.
Hmm.
İçeri gelmek ister misiniz?
Evet isteriz. Oo, bunlar ne böyle? Kamp çadırınızı da çok beğendim.
İsterseniz arkadaşlarımı sizinle tanıştırayım. Bu Rainbow Dash, bu Rarity, bu Pinkie Pie
Evet. Hı hı. Hı.
ve bu da Scootaloo.
Oo, çok güzelmiş bunlar.
Scootaloo değil, Scootaloo.
Hı hı.
Onun da aynı Rainbow Dash gibi kanatları var bakın.
Evet, çok güzelmiş kanatları.
Pır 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 pır. Bakın uçuyor.
Evet.
Minik kanatlarıyla hem de.
Harika. Ne yapıyorsunuz? Bu kamp çadırı nedir böyle?
Burada gece kamp yapacağız.
Bu kamp mı yapıyorsunuz siz?
Kimse gece korkmasın diye yanımıza Rainbow Dash peluş oyuncağı aldık. Mini, mini Rainbow Dash.
Oo. Siz onu kanat mı taktınız ona?
Evet, kağıttan.
Kağıttan kanat yaptınız.
Kendim yaptım.
Kendin yaptın. Aferin, çok güzel yapmışsınız.
Evet, yanıma yiyecek ve su da aldım. Bir tane çay tabağında lollipop.
Lollipop. Lollipopunuz da mı var? Oo, harika.
Çay tabağı ne için diye merak etmişsinizdir.
Evet.
Lollipop'u koymak için.
Lollipop'u koymak için bravo.
Evet, bir tane de suyumuz var.
Ha, bu su ne işe yarıyor peki?
Belki susarız gece ya da lollipop'tan sonra susuyoruz. Onun için.
Ha, anladım.
Sıkı tadı sen koyar mısın? Tabii ki Fluttershy. Ben hemen koyalım. Bakın gidiyor. Direkti çekilir misin?
Camınız da var sizin galiba.
Evet. Baykuşlar girmesin diye. Bunlar çok korkutucu. Hatta bir tane yakalayalım mı?
Öyle mi? Bir tane baykuş mu yakalayacağız?
Evet. Bir kepçe alıp geliyorum.
Bu ne elinizdeki?
Kepçe.
Kepçe, ne yapacaksınız onu?
Baykuş yakalamak için kullanıyoruz.
Öyle mi?
Tamam. Evet, hadi gidelim. Ormana bizimle gelin. Hadi.
Geliyorum. Ben sizi takip ediyorum sizi. Bu baykuş yakalama aleti mi?
Tamam. Sessizce koyalım. Sonra belki. Bakın kepçe burada. Baykuş.
Oo, baykuş.
Yakaladık.
Öyle mi? Ama onları yakalamak iyi bir şey değil galiba.
Merak etmeyin, pişirmeyeceğiz. Tabii ki yemeyeceğiz. İncelemek için aldım.
Ha, incelemek için aldınız.
Uçamıyor. Tamam.
Yakaladınız yani siz onu.
Fırsat varken hadi inceleyelim.
Evet, inceleyin bakalım.
Onun kanatları var. Şuna bakın.
Evet, kanatları da var.
Bırak gidiyor.
Peki bu baykuşu siz mi çizdiniz?
Hayır. Çizmesi çok zor tabii. Bakın.
Hmm.
Uhu, ayaklandı. Hemen şunu kapalım.
<laughs> Öldürmedik.
Öldürmedik.
Hayvanlara zarar vermiyoruz değil mi?
İncelemek için aldık. Bakın gövdesi üçgen şeklinde.
Evet.
Ve gagası da sarı.
Ha, çok enteresan.
Gözleri sarı renkte.
Evet, çok güzelmiş.
Gerçek bir baykuş. Hadi şimdi onu rahat bırakalım.
Evet, onu serbest bırakalım. Evet.
Gidebilirsin baykuş. Seninle işimiz bitti. Bakın ne güzel uçuyor.
Oo, çok güzel uçuyormuş.
Avlanmak için git. Özgür yaşa. Bay bay baykuş.
Bay bay. Peki hadi. Peki.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir kafasız at varmış. Bu kafasız at her küçük yavru poniyi yakalarmış.
Hmm.
Taru, saklan lütfen. Pinkie Pie yapma. Daha çok korkutuyorsun onu. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. Kimseyi korkutmak istememiştim. Evet, anlatınca biraz ben de korktum. Evet, ben de yatacağım. İyi geceler. Herkese iyi geceler. Ben nereye yatacağım şimdi?
Bilemiyorum, siz kendinize bir yer açın orada isterseniz.
Lütfen. Önce sizi yerleştireyim. Pinkie Pie sana iyi geceler. İyi geceler. Pinkie Pie'ye bay bay diyoruz. Kapat.
Bu camdan da bakıyorum ben size. Perdeniz de çok güzelmiş.
Sıkı Taru. Sen gece kafasız at görürsen falan. Allah, kim bilir nasıl korkarsın. Sana Rainbow Dash peluş oyuncağını veriyorum. Tamam. Teşekkürler Fluttershy.
Elbiseden bahsetmiyoruz, uyumaktan bahsediyoruz. Hepimizin uykusu geldi. Rainbow Dash bize hikaye anlatırken yoruldu. Şu anda üstünü kapatmadan uyuyor fark ederseniz. Hadi, benim çok uykum geldi. Bir an önce uyuyacağım. Bakalım hikayede ne olacak? Şöyle kanatlarımı şöyle saklayayım. İyi geceler. Şöyle bir kıvrılayım ben. Pony kıvrılması bunun adı.
<laughs> Öyle mi? Pony kıvrılması mı? O benim kuzum benim.
Şöyle üstümü örter misiniz?
Örttüm üstünüzü de örttüm.
Böyle değil.
Hı.
Böyle değil.
Ama yerlere yatmayalım ya. Çadırın içine yatsaydık daha güzel olurdu.
Ama baba, ama herkes orada uyuyor. Kimseyi uyandırmak istemiyorum. Ne yapalım?
Öyle mi?
Fluttershy kapının önünde uyuyor. Nasıl?
Çok güzel. Fluttershy çadırın önünde mi uyuyor?
Aha. Ayaklarım. Toynakladım, ayak toynakladım.
Sabah oldu. Oo, herkes uyansın.
Bakın Scootaloo geriliyor.
Hı? Geriliyor mu? Tamam, herkesi kaldırın isterseniz. Fluttershy.
Evet. Scootaloo kalkma vakti ya. Biraz daha uyusaydım. Hayır, artık sabah oldu. Tamam, birinci kişi uyandı. Oyuncağımı da ver. Tamam peki. Rainbow Dash de ayılmaya başladı bakın.
Bakayım. Hmm.
Baba biraz daha yaklaştı. Herkese günaydın. Ya üşüyordum ben. Tabii. Pinkie Pie de ayılıyor. Şuna bakın. Günaydın. Yine herkese günaydın. Rarity burada geziyormuş. Herkese günaydın. Neyse ben yüzümü yıkamaya gidiyorum.
Yıkamışsınız şimdi yüzünüzü.
Hayır, lavaboya gidiyorum. Gerçek lavaboya.
<laughs> Hadi canım yani.
Hadi gidelim. Tüm arkadaşlarım uyandığına göre hadi gidelim lavaboya. Ha.
Suyu kapat, fazla akmasın. Su israfı yapmayalım. Heh. Tamam, çok güzel.
Ah, hadi şimdi. Hadi. El toynaklarımı da kurayım. Evet, birinci toynak. Ve ikinci. Elimi yüzümü yıkadığıma göre kampa gidelim. Bakın, herkes uyanmış. Sıkı sarı, biraz biraz spor yapma vakti gelmedi mi sence? Ay, evet. Hadi Pinkie Pie sporu. Şimdi Rainbow Dash. Asıl ben gerçek sporu dinliyorum. Pinkie Pie'yi dinlemeyin siz. Önce ama ben böyle yapmıyorum ve böyle de. Böyle normal. Biz daha sağlıklı besleniyoruz. Hayır. Hayır, biz daha komiyiz. Hayır, ben daha çok spor yapıyorum. Hayır, ben daha çok eğlenceli biliyorum. Ben uçabiliyorum. Sen uçamıyorsun. Ama ben zıplayabiliyorum. Ben elbise dikebiliyorum. Ay, ben de kamera bozuldu. Bay bay. Görüşürüz.